Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoda oda ve ekipman vlogu tarzında bir şey yapacağız. Umarım şu an düzgün çıkıyorumdur. Arka kameradan çekiyorum. Burayı öyle şey yapacağım. Ondan sonra arka kameradan falan. Odayı minikten gezmeye başlayalım gençler isterseniz. Çok küçük bir oda zaten. Mükemmel bir şey değil. Gençler direkt olayın olduğu ana mekan. Benim setup. Şöyle hızlıca bir göstereyim. Şurada yeni dikine kullandığım bir şeyim var. Ekranım var. Ana ekranım 165 Hz Samsung'tu galiba. G3 yanlış hatırlamıyorsam. 3060'lı sistemim. Bu da yeni aldığım televizyonun şöyle bir ambiyans olsun diye bunu şey yaptım. Kamera hafif açılı duruyordu normalde. Az önce düştü. Şöyle duruyor ve karanlıkta harbiden bura benim camımmış gibi duruyor falan. Güzel ambiyans oluyor. Seven Days'in bazı yayınlarında falan kullanmayı planlıyorum. Onun dışında pek de bir şey yok yani. Burada bir kitaplığım var. İşte Witcher'lar var. Bir iki felsefi falan kitap var. Şeker portakalı var, ne bileyim orada beyaz diş falan var. Altta benim şeker hapımla şeyler var. Bir şeyler var işte. Çöpüm var. Fazla detaya <laughs> inmeyeyim. Biraz da şeyleri gösterebilirim. Geri kalan her şeyi göstereyim. Şurada çantalar var. Dımbal var. İşte çalışma alanı var. Cülük başkan var. Ekstra bir koltuk. Kesinlikle gençler odayı az önce şey yapmadım. Şurada uyuduğum için şunları böyle bir toplayayım falan filan demedim. Televizyon karşısında ki bunu da anlatacağım. Ekipmanların detayına girdiğimizde. Bunun karşısında kesinlikle uyuyakalmadım. Ufaktan o zaman teker teker ekipmanlara girelim. Gençler ilk girmek istediğim ekipman bu. Kulaklık. Kulaklık. <laughs> Mikrofon. Mikrofon gençler HyperX Dual mıydı? Double mıydı? Duble miydi? Öyle bir şey. Benim sesimi uzun süredir bununla duyuyorsunuz. Ama bundan uzun süre eski takipçiler şununla duyuyordu. Şimdi ona geçelim. Gençler katmat yaparım falan dedim de sonra videoları teker teker şey yapayım dedim. Gençler bu Artist'iydi. Ben bunun pedlerini deriyle değiştirdim. Kışın bayağı sıcak tutuyor, güzel oluyor. Onun dışında pek de bir civcivi yok yani. Şurada bir alıcısı var. Kolonyayı şöyle düzgün bir yere alayım. Şöyle bir alıcısı var yani o kadar. Böyle kablosuz. Gidiyorsun geliyorsun falan. Sonra gençler buradaki en sevdiğim ekipmanlardan birine geçelim. Şu. Gençler bence her oyuncuda böyle bir çakı olması lazım. Şey geliyor, kutu geliyor mesela kargodan ekran söylüyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz. Ne bileyim. Gazoz bile açıyor yani. Gazoz kapağını falan açıyor. Güzel yani. Şakayı bir yana bırakalım. Mousepad'im şeyden gençler. Mağaracem'den kalma. Yani Mağaracem loot crate'lerinden çıktı. Şu benim normalde kullandığım mousepad'im. Normalde bunu ucuz diye falan aldım. Öyle yani masa boyu. Güzel. Ekstradan şurada bir mouse vardı. O da Mağaracem MSI mouse'u. MSI Clutch bir şeydi. Ve yakın zamanda aldığım kameram 60 FPS çok güzel çekiyor. Odağı vesairesi var. Bu da Razer Kiyo X olması lazım. Güzel bir şeydir bu da. Bundan seviyorum. Klavyeye gelelim. Lenovo Lecoo şey, tam emin değilim. Bundan ben bir Blue Switch almıştım. Bu da Red Switch'i. Blue Switch iyi güzeldi de böyle gece çalışırken hazır uykuluyum falan böyle bir düşünme moduna girmişim. Kod yazıyoruz falan, kafamı şey yapıyordu. Nasıl diyeyim? Ayıltıyordu gibi diyeyim. Yani böyle hani tam uykuya dalacaksınız, bir anda bir ses ürkütür ya sizi. Öyle bir hissiyatı var. Öyle bir şey. Sonra mouse'a gelelim.
Lan dedim tek part çekmeyeyim, tek part çekeceğim. Bu da gençler, bilgisayar kapalı olsa da ışığı yanıyor. Razer Viper Ultimate sanırım. Şurada da işte USB uzatıcısı, aynı zamanda hub'ı ve şurada da böcüğünü takabildiğimiz USB. Yani bunun üstüne koyuyorsun, şarj oluyor. Bu da router. Odamda Wi-Fi çekmiyor. Bir hol var. Hol bir oda kadar. Ondan sonra salonda bizim modem. Öyle. Ekstra göstereceğim bir şey var mı? Yani yerseniz bu da var işte. Jabra Elite 75T. Çok da bir şey değil. Neden? <laughs> Böyle bir ne oluyor? Önemli bir şey değil falan dedim de. Günümün yani telefonla kullandığım zaman genelde şey oluyor, kulaklığım oluyor. Müzik falan dinliyorum. YouTube. En çok YouTube'a gidiyorum. Mesela YouTube'a 3 saat ayırıyorum. TikTok'a, Instagram'a çok dalmayayım diye limit var. İkisine de 15'er dakika. Neyse şu ekrana gelelim ya. O kadar çok boş yaptım ki. Bu gençler monitör 43 inç. Şimdi lan bir televizyon dedin bir şey diyorsun. Ne diyorsun lan sen? Hayırdır lan birader falan diyebilirsiniz. Bu gençler Samsung M7. Yani şu an fiyatı şöyledir böyledir falan demeyeceğim ama ucuz diye aldım. 4K monitör. Ama içinde bir işletim sistemi var. Tizen miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Mesela şimdi YouTube'dayım ya. İşte bir Netflix'e bassaksın çıkar mı? Aman telif de yiyelim ne olacak. Netflix'e bir gireyim. Şifremi görmeyin lan. Ya şifreye girdim 4 tane yani çok da bir şey beklemek lazım. Hızlı ve Öfkeli 8 burada mıymış? Wow. Arkadaşlar geçen izleyelim dedim de Prime Video'da vardı. Yani işletim sistemi falan şimdi telif melif yemeyeyim diye şey yapıyorum da. Ana ekranda mesela Amazon Prime var. Apple TV var da Apple TV'm yok. Bunun nasıl silindiğini de bilmiyorum. Üşendim. YouTube. YouTube'a girdiğimde de zaten şey kaldığı yerden devam ediyor. Bağlı cihazlar falan var. Şuradaki Smart Things'le bağladım da benim telefonun şeyi bozuldu. Ne denir? Google Asistan'ı. Google Asistan bozulunca da pek de bir şey ifade etmez oldu telefon. Yani Google Asistan'dan işte Netflix'ten şunu bunu aç falan dediğinizde açabiliyor normalde. Bakın ellerim ayaklarım. Öyle yani gençler, benim oda bu işte, dürüm bu, ekipman bu. 165 Hz G3 Samsung monitör, ViewSonic 75 Hz bir şey, bu 60 Hz bu arada. 3060, 32 GB RAM, 5500 Ryzen 5 işlemci, işte 3 tane önde fan var, arkada egzoz fanı yok. İşte çift dual Eagle Gigabyte 12 GB 3060. Başka da anlatacak bir şey yok. Bir tane SSD var 512. Bir tane arkada USB'li bir SSD var. ADATA diyeceğim de SanDisk'li galiba. SanDisk 1 TB Extreme bir şeydi. 500'e 500 okumalı. Bir tane Seagate 1 TB şey var. Hard disk var. O kadar yani. Çok da özel bir sistem değil. <laughs> Baya Seagate şeyde vardı. Eski sistemlerde vardı. Almıştım. O zaman 127 liraydı. Onu taktım. Extreme SSD USB'li zaten. Laptopta falan da onu kullanıyordum ana depolama olarak. Tak tak bütün dosyaları aktarmış oldum o sayede. Üstündeki SSD M2 sistemin kendisiyle geldi aldığım zaman. Neyse gençler, lafı fazla uzatmayayım. Dürüm bu. Ve şimdi fark ediyorum duvar kırıkmış lan. Ama bayağı kırıkmış. Arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız beni bu fakirlikten <laughs> kurtarırsınız. Neyse şaka bir yana gençler. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Lafı fazla uzattıysam özür dilerim. O zaman başka videolarda görüşürüz diyorum. Hemen Düzgün çıkıyor mu bilmiyorum. Korkuyorum lan kendimi çekmeye. O zaman bay bay. Ha bu arada boy 1.90. Ben şu an karşıya baktığımda bunu görüyorum. 1.93 pardon. Tam gözümün hizasında bu var. Ben şöyle bakıyorum gençler sisteme. Büyük ihtimalle sıradan bir insan şöyle bakacak. Ya da böyle, bilmiyorum. Size de böyle bir uzun pov yapayım dedim. Kapıya fazla bakamıyorum. Kapının camı kırıldı. Ben onu ucuz zorla hallettim. Aynı bu kırık sandalyemi yaptığım gibi bu da Hulk Gaming Chair. Yani ben 120 kiloyken de bunu oturuyordum. Şu an 110 kiloyum. 105'e kadar düştük. Geri aldık lan 5 kiloyu. Burada yazıcım var. Öyle çok şey duruyor <laughs> biliyorum. Çok uzattım lafı herhalde. Neyse gençler, bay bay. Gençler böyle bir görüşürüz görüşürüz dedik de bunu araya katabilirsem araya katamazsam sonuna kadar. Sistem gençler çalıştığında ben full yeşil ayarlamıştım. Ekran kartı Impostor. Onun ben bir yazılımından ayarladım. Orijinaline geri sıfırladı yani. Ben yeşil yeşil istiyordum. Zaten bu renk sevdiğim renk. Siyan rengi, çam böceği mi? Öyle bir şey, çam göbeği mi ondan işte. Öyle bir renk. Dürüm bu. Normalde o rengi de severdim de bu aralar yeşil takılayım dedim. Yeşil ayarladım. Şunda da Snaps devreye girdiğinde şu da yeşil oluyor. Bir şifreye girelim lan. Lan aşırı amatör. Tamam amatörüz amatörüz de bu kadar da olmasın be.
Tabii efendim.
Snaps devreye girecek mi? Hiçbir fikrim yok. Kalemler falan. Öyle o da vlog. Ve şu da bağlı gençler bilgisayara. Keşke bağlamasaydım diyorum çünkü 4K oynayabildiğim oyun sayısı çok az ya. Harbi diyorum. Dürüm dürüm bu gençler. Kamerada odaklamaya çalışıyor garibim. Lan videonun kurgusuna geçeyim ben gençler. Evet, tam da kurgudaydım. Öyle bir şey yapayım dedim yani. Öyle dedim. Güzel bir edit olur. Anomaly Agent bu arada. Şunu yakınlaştıralım. Buradan Enis Kirazoğlu'na da selamlar. Abi bul beni. Benim annemin adı Kiraz. Sen de Kirazoğlu'sun. Ben de Kirazoğlu'm, bul beni.